Hepinize merhaba arkadaşlar. Futbolda neler oluyor kanalına hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün saat yirmi bir kırk beşte Vodafone Park'ta oynanacak Beşiktaş Fa- VavaCars Fatih Karagümrük maçının kadrolarından nasıl bir şekillenme olacak? Kimler çıkacak oyunda? Beşiktaş galibiyeti için sahaya çıkmak istiyor. Bakalım kazanabilecek mi arkadaşlar? Ve kanalımıza abone olmayı unutmayın arkadaşlar. Ve hemen videoya geçiyoruz. Son şampiyon Beşiktaş Spor Toto Süper Lig'in üçüncü haftasında evinde VavaCars Fatih Karagümrük'ü konuk edecek arkadaşlar. Maç yirmi bir kırk beşte, maçın hakemi Cüneyt Çakır sezonun ilk maçında Çaykur Rizespor'la sıfır sıfır Çaykur Rizespor mağlup eden ve ikinci haftada Gaziantep deplasmanında sıfır sıfır berabere kaldı. Gaziantep'i yenerek sezona başlayan Fatih Karagümrük ikinci haftada Çaykur Rizespor'la oynadığı maçta golsüz eşitlikle sonla, sonlanmıştı. İki takım arasındaki geçen sezon oynanan son maçta Vodafone Park'ta Fatih Karagümrük'e iki bir kaybetmesiyle Sergen Yalçın Karagümrük maçı öncesi oyuncularına zor bir doksan dakika bizi bekliyor. Milli araya moralle girmek için üç puan almaya mecburuz. Bu maçta kayıp istemiyorum dedi. Beşiktaş'ın muhtemel on biri. Kalede Ersin, sağda Rosier, defansın ikilisinde Wellington Vida, solda Rıdvan, ee, defansta Josef, tek defansif oyuncu. Sağda Raşit Ghezzal, orta ikili Alex, Salih, solda Larin, önde Batshuayi. Fatih Karagümrük, kaleci Vigliano, sağda Hezensan, defans Benatia Zukanovic, solda Balkovic, orta üçlü Biglia Efe, Biglia Efe, Musa, Erhan Kerim Pesic. Ensakal oynamayacak arkadaşlar. Geçen hafta oyunun Gaziantep maçında aniden yerde yığılan ve hastaneye kaldırılan Ensakala bir gün oynayacak mücadelede forma giymeyecek. Tedavisi evinde devam eden siyah beyaz oyuncu milli takım arasından sonra antrenmanlara başlaması bekleniyor arkadaşlar. Ve bir gün de böyle arkadaşlar. Muhtemelen de kadro böyle çıkar diye düşünüyorum. Atiba'yı dinlendirecektir. Çünkü gerçekten bir yorgunluk hissediyorum. Ee, bir de şöyle söyleyeyim. Beşiktaş'a sol bek lazım. Gerçekten gözüküyor. Alabiliyorlarsa bana göre bir orta saha, yani dominantı iyi, iyi koşan, iyi mücadele eden bir Beşiktaş orta sahasına ihtiyacı olduğunu ben düşünüyorum arkadaşlar. Ve bir tane daha defans oyuncusu, e, forvet oyuncusu gerekiyor arkadaşlar. Başka da bir şey olmadığını düşünüyorum. Bana sorarsanız bu akşam Fatih Karagümrük Beşiktaş'tan kesinlikle puan alacağını düşünüyorum arkadaşlar. Sizin yorumlarınızı alt taraftan yorumlara bekliyorum arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.